Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yaklaşık olarak 5 yıldır kullandığım A_B_K nickimi kaldıracağım arkadaşlar. Ayrıca F'ten püften bütün kristalleri açacağız. Bakalım neler çıkacak. Hoş geldiniz diyorum. Şimdi öncelikle profil kısmına tıklayalım. Hani biraz içim buruk ama bunu yapmak zorundayım. Bu A_B_K bir köşede her zaman kalacak benim için. Zaten beni temsil eden bir nick. A_B_K dediğin zaman ben olduğumu bilirler yani bu oyundakiler. Ha, çarşıda geçen birine A_B_K desin ne alaka falan diyebilir. Abdullah Mete yazıyorum. YouTube'daki ismimi kullanacağım. Adı değiştirmek için gerekli bir envanter istiyor bizden. Ne diyor? Lütfen unutma adlar bir ha diyor, daha sonra bir ad değiştirmek kart kullanarak daha sonra tekrardan ismi değiştirmek istiyorsan kart kullanmam gerektiğini söylüyor bana. Abdullah Mete adını kullanmak istediğine emin misin? Yani çok düşündüm ama yapmak istiyorum ve zorundayım çünkü A_B_K kim, Abdullah Mete kim diyen çok kişi var. İkisi bir olsun ki ben olduğumu anlaşılsın. Çünkü Abdullah olarak tanıyıp A_B_K olarak bilmeyenler de var. Bu yüzden ad değiştirme kartını alıyorum şu anda. 275 kredi. Az da değil ha. Kabam gider ayak. Yani insanları oyunu oynattırıyor. Krediye de 275 nedir ya? 90 kredi olsun ve bakar mısınız 89 gün 23 saat 59 dakika sonra tekrar değiştirme hakkım olabilir. Yani 3 ay sonra tekrar bir ad değiştirme yapabilirim. Şimdi yazalım efendim Abdullah Mete. Evet, bitti diyelim. Adı değiştir diyelim. Haydi bismillah, hayırlı uğurlu olsun. Çok düşündüm yapacağım diye ve adı değiştir. Değiştirdik. Abdullah Mete oldu. Şu an değişik bir ittifaktayım. Cinslerin olduğu, cins insanların. Ama işte belki ittifak açabilirim ama çok zor işler, sıkıntılı işler. İletişim ne bileyim ya da güzel bir ittifak olursa katılabilirim. Bana ulaşabilirsiniz. Bu videonun altına yorumlarda yazabilirsiniz. Şu F'ten püften öncelikle çok iyi, kaybettiğimiz krediyi fazlasıyla kazandık ve Platinum Pool'un kolunu, sol kolunu çıkardık. Yani bacağını kolunu parça parça çıkarıyorum. Bu ne arkadaş ya?
Hadi onu geçtik. Kara izo para yani pazarında illaki sana para harcattıracak. Diyor ki Kara izo pazarını bu ay al. Geçen ay mıydı? Bu ay var mı bilmiyorum. Alacaksın Deadpool'un orada işte kafası, sol bacağı, sağ kalçası falan fistan yani. Bu ne arkadaş ya? Her şeyi paraya dökmeyin bir kere. Yani o kadar biz bak kafası var, sol kolu var. Yani göz alıcı ağzıymış. <laughs> Efsane kişinin göz alıcı ağzıymış. Kafa olarak görüyorum buradan. Sol kolu tamam. Yavaş yavaş parçalar birleşiyor. Herhalde 2 sene sonra da Platinum Pool'un 5 yıldızını bulurum. 8 yıldız çıkı oyunda olduğu zaman. 8 yıldızların. Şimdi 5 yıldızlı süper kristallerimiz var. 4 yıldızlı süper yetenek taşı kristallerimiz var. Bunları açarken sizlere eziyet çektirmemek adına kısa kısa kesebilirim. Son 3 tane kaldı. Bakalım. Evet. Bu arada oyuncu gelişiminde de ne kadar puan yaptığımızı da görmüş olacağız. Yani şu an 243 tane özel kristal, 640 da oradan var. Toplamda yani 900 tane kristal açacağım. Hesap edin, varın siz düşünün. 1000 tane açtık diyelim. 1000 tane kristal açtım. Videonun başlığı olsun. 1000 tane kristal açtım. Cart curt kristali. Evet. Bitti. Muhtemelen bunu böyle kendine beğenmiş oyunda artık belli 2-3 senedir oynayan tipler olur ya. La bu ne videosu ya, boş video diye geçebilirler. Hem bir bilgilendirme oluyor hem de açtığım kristalleri görmenizi istedim. Sonuçta 1000 tane kristal açıyorsun. Kolay kolay herkes açamaz. Lan bırak git demeyin bana sakın. Vallahi bozuşuruz. Yani bırakıp giderim ha. <laughs> Bırak git keyif zaten onların işine gelir. Ha, bu arada sınıf kristallerine bak. O kadar 372 tane açtım. Yani Cosmic, Mystic diye sıralanıyor. Bu arada 39.600 yazıyor. Mystic'e bakar mısınız? Bu ne saçmalık ya. Hani parça da tamamlanmamış. Parça tamamlanmışsa 39.000 niye yazıyor yani? Oyun hatası ardı ardına. Oyunda tamam 30.000 puan yapmışım. Oyunda güncellenecek. Bu ayki macerada bossları da nasıl indirdiğimi sizlere de göstereceğim açıkçası. Şimdi 3. kademe sınıf katalizör kristalleri. 66 tane de bundan varmış. Ne ara bu kadar birikti bilmiyorum hiç. Bir onarla hemen açalım. Tamam, dandirik bir şey çok da önemli değil, bunları da geç. Geç abi, tamam 66 taneyi de açtık. Toplam 1000 kristal. Düz hesap 1000 dedim ha. Belki daha da fazladır. Neyse, videoyu tekrardan izlediğimde başlığı ona göre atarız. Şimdi burada beceri savaşı diyor.
Beceri savaşı görevi için beceri karakterlerini kullanıyorsun. Ekstradan da şöyle bir şey gelmiş. Mesela diyor ki özel saldırıyla yen. Ondan sonra orta çaplı saldırıyla yen. Hafif saldırıyla yen. L1 atarak yen falan fistan abi. Bak bu kristalleri de çok sevdim. Hem kristalleri de öğrenmiş oluyoruz. Bak bu kristaller çok iyi. Çünkü neden? İçerisinde potlar çıkıyor. Saldırı potu, %25 can arttırma potu, ne bileyim arena güçlendirmesi. Birazdan göreceksiniz. 10 kristali hemen bir açayım. Bak göreceksiniz. Açtık abi bak. %10 saldırı, %10 saldırı can, uyandırma veriyor ekstradan. Çok güzel değil mi ya? 4 yıldızlı süper yetenek, 5, 4, 5 yıldızlı süper yetenek daha doğrusu. Yani bunları normalde ittifak macerasında böyle ittifakın topluca görev yaptığı bazı müsabakalar olurdu. Onları tamamladığında alırdın ama baktığın zaman şu anda bak 6 yıldızlı, 6 mı 5 mi? 1, 2, 3, 4, 5. 6 yıldız, 5 yıldız arena güçlendirmesi de veriyor. 4 yıldızlı uyandırma mücevheri de veriyor. 7 tane kaldı. Bir daha açalım. Bunları da açalım, ne çıkacak. Hani ittifaka bağımlı kalıyordun. Onları almak için bir ittifakta olmak zorundaydı. Bak 2 tane vermiş. Çok iyi. Onları da açacağız. 20 tane büyük tekli kristalimiz var. Bunları da bir açalım. Onlu şekilde. Mesela bunlardan da ara sıra güzel şeyler çıkıyor. 3 yıldızlı. Özellikle oyuna yeni başlayan arkadaşlar için muazzam bir kristal diyebilirim. Bak. Yani özgünlük taşları veriyor. Ayrıyeten nadir de olsa 4 yıldızlı özgünlük taşı alabiliyorsun buradan. Bütün kristalleri açacağım. Sakin olun. Yalnız canlı yayında açmak adına şeyleri açmıyorum. Bu karakter çıkaran büyük 5 yıldız 6 yıldız kristalleri açmayacağım. Onları beraber aynı heyecanı yaşayalım diye. Evet. 5 tane daha açalım. Biriktikçe açacağız. 5 artı 5 özgürlük. Güzel. Fena değil. Bir tane 3 yıldız dönüştür diyorsun. Maksimum özgünlük kristali çıkıyor oradan. Kristal parçası. Süper maksimum yetenek. 4 yıldızlılarda da açalım. Otomatik açıyorum abi. Evet. Görünmez kadın. Ya dandik karakterler çıkıyor. Sinirimi bozuyor ya. Hani böyle yeni karakterler çıksa elimizde olsa hiç fena olmaz. Mesela şu anda elimde olmayan yeni bir karakter kim? Oyuna yeni gelen. Sasquatch olabilir mesela.
55 parça verdi gördüğünüz gibi. Hayalet kozmik hayalet sürücü olur. Kırmızı cin olur. Bunları hem görmüş oluruz. De bunlar 4 yıldızlılara eklendi mi? Eklenmedi daha herhalde. Eklendiyse de %0.5 ihtimal. 0.1 veriyor bazen. %0,1 ihtimal. Hiç verme. <laughs> Vallahi. 16 tane de premium var. 4 yıldız çıkma ihtimali var mı? Müsabaka maceralarına bakayım hangisinde. Böyle kredi kristal açtığında müsabaka puanına katkıda bulunuyordun. Ona göre onu bekleyebilirim. Mutant savaş, seviye yükseltme. Muhtemelen mesela bilim karakterinin seviyesini yükselt şeklinde müsabakalar geliyor ya. O tür müsabakalarda bu kristalleri açtığın zaman puana katkı ve etki veriyordur. Bu arada MC adında da bir ittifaktayım. Bu aslında bir bakıma oyun hakkındaki genel düşüncelerimi ve hani kristalleri tanımanıza yardımcı olmak adına bir video olabilir çünkü. Premiumlardan genelde 2 yıldız çıkıyor arkadaşlar. 4 yıldız kristallerden anasının nikahı çıkıyor. 5 yıldızlardan da babasıyla evleniyor nikahlı. Tövbe tövbe. Bu ne arkadaş? Amaçsız bir video gibi ha. Sinirim bozuldu şu anda açıkçası. Şu 4. kademe sınıf katalizörlerine de sıra gelecek. Onları da bir açalım ki. Hepsini açayım, stoğa düşsün ya. Bıktım usandım arkadaş. 13 tane patır patır aç. Hadi abi. Oyun da ağırlaştı. Oyun da ağırlaştı. Bu arada iyi bir ittifak varsa bana istek atsın kardeş. 6, 7, 8 ne oynuyorsa artık Doom macerasında. Ama kasmasın. Hadi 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 diye baş ağrıtmasın. İşimiz gücümüz de var yani. Oyun bağımlısı bir insan olmak istemiyorum. Bana şu anda mutant lazım. Size özel videolar hazırlamak adına mutant sınıf kristal hadi ya. Hepsini açayım la. Aç kurtul ya. 36 tane de var zaten. Hepsini aç kurtul. Vallahi. Evet, bir tane çıktı. Allah Allah. Allah Allah. Lazım olmayacak ne varsa ondan daha çok çıkıyor. Şaka gibisin ya. Bir gir çık yapayım mı? 101 tane de kristalimiz kalmış. 10 tane aç abi. 4 tane oldu. Hadi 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 mutant 7. Bunda da çık be. 8 9 oldu. Of be. Bak mesela kırmızı beceri ve teknoloji almış başını gidiyor ya. Karakterlerim yok zaten elimde onlara mahsus.
Yani R5 atmayı düşündüğüm, belki koruyucu gelse kesin R5 atarım da. Onun haricinde teknolojide yani olursa Ghost, diğer Ghost, Ghost <laughs> Rider'ı da Ghost Rider. Bu arada hayalet sürücüye de minik bir buff gelmiş. Ayrıyeten Falcon'a değişik bir şeyler yapmışlar. Bilim ve mistik kristali mevcut. Yani aslında açabileceğim bütün kristalleri açtım gibi. Şu 36 tane daha var. Şu büyük üstad kristalini de açalım. Belki Hitmonkey'i yakalarız. Şu Tigra da çıksa var ya, çok güzel olur ha. Karadul Clairvoyant da son videolarda çıkarmıştık. İş görüyor açıkçası, beğeniyorum. Şimdi F'ten püften antin kuntin dandirik kristallerin hepsini açtık abi. Huzurlu 4 yıldız çıktı. Allah bin bereket versin. Ne diyelim, bak oradan da bir tane daha şey çıktı. Oyuncu gelişiminde şov mu yaptık? Ne yaptık? Bir tane şunu daha açayım, bir oyuncu gelişimine göz atalım ondan sonra. Ne yaptık ya? Harbi diyorum ha. Tıkla abi. Zirveye oynuyorduk herhalde. 570 bin puan olmuş. 77 binde oyuncu puanına katkıda bulunmuşuz. F'ten püften 1000 taneye yakın kristal açılımı yaptık. Ve ABK'yı kaldırdık. Abdullah Mete ismini ekledik nicklerimize. Bu videoda bu şekilde arkadaşlar son buldu. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Benimle kalın arkadaşlar.